Çevre mühendisliğini aslında lise zamanlarımda falan hani böyle her yıl çıkar ya geleceğin meslekleri. İleride böyle daha rahat iş bulabileceğiniz, insanların sizi böyle havada kapacağı meslek tarzları falan. Öyle yazdık, nasip oldu işte. Dedim ben bu bölümü bitireyim. İlla ki hani işimi bulurum, alanımda gelişirim, kendimi geliştiririm, işimi yaparım. Olmadı bu. Garsonluk da yaptım, amelelik de yaptım. Emin olun evime beş dakika mesafede ağır bir işte çalışacak. Belki fiziksel olarak yorulurum ama günlük yüz lira, yüz elli lira alabilme imkanı var. Ama ben mesleğimi yapmak istiyorum. Yani mühendislik okumuşum. Ailemin benden bir beklentisi var. Çevremin bir beklentisi var. İşimi de seviyorum. Şöyle düşünüyordum, hani iş konusunda sıkıntı çekeceğimi hiç düşünmüyordum. Şimdi öz eleştirimi yapmak gerekirse kendimi geliştirmediğim alanlardan dolayı da aslında biraz böyle iş arayış sürecim uzadı. Ya, şu an yaklaşık neredeyse altı ay oluyor. Şöyle bir şey var, bizim çevre mühendisleri olarak alabileceğimiz sertifikalar var. Sertifikaları almak da zaten bir ekonomik güç istiyor. Hani öyle ben şu sertifikayı almak istiyorum canım işte hemen gidip de yani bakkaldan alır gibi marketten yoğurt alır gibi sertifika da alamıyoruz. Şu an internetteki ilanlara bakarsanız neredeyse paraşüt sertifikasını bile isteyecekler yani. Bu adam hani gökten Süpermen gibi gelsin, bütün sertifikaları olsun, takım çalışmasına yatkın olsun, on iki saat çalışsın, cumartesi günü beşe kadar iş yerinde kalsın, ben bu adamı gece on ikide arayabileyim, evlenmesin, bekar olsun. İlanlara bakarsanız insanlardan çok şey istiyorlar. Maaşı konuşmaya geldiğimizde her şey böyle bir tuz buz oluyor. Ne düşünüyorsunuz Murat Bey? İlk önce siz söyleyin diyorum. Hani topu karşı tarafa atıyorum. Ya işte biz şirket politikamız gereği, firmamızın kuralları gereği biz size söyleyemiyoruz. Ha benim söylediğim rakamı duyduktan sonra üstümü çizme yetkisi var. Rakamı söylediğinizde böyle ağdalı, böyle kinayeli. Ya Murat Bey işte sizin de şartlarınız falan, hayat tarzınız. Ya ben sabah kahvaltıda havyar yiyemeyeceğim yani. Hele ki böyle büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir gibi kira gideri yüksek, ulaşımı yüksek, günlük ihtiyaçlarını karşılama, hani marketidir, yemesidir, içmesidir. İstanbul'un en kuytu köşesinde kiralar bin lira. Bu insanların evlenmemesi gerekiyor, çadırda yaşaması gerekiyor. İhtiyaçlarını en ilkel şekillerde karşılaması gerekiyor ki yani bu adam yaşayabilsin.
İşsiz kalan evde filozofa bağlıyorlar hocam. Şimdi yavaş yavaş evre başlıyor. Ben neden iş bulamıyorum? Ben neden hayatımı idare edecek kadar para kazanamıyorum? Ben neden işsizim? Acaba ne eksiğim var? Şimdi bunları sorgulamaya başladıkça insan antik Yunan'a kadar gidiyor yani felsefeye vuruyorsun. Ben var mıyım, yok muyum? Gerçekten ağır bir süreç. Herkesin sizden bir beklentisi var. Bu süre uzadıkça soru dolu bakışlar, kinayeli laflar. E şimdi belli bir süre geçtikten sonra siz şey oluyorsunuz, siz kötü oluyorsunuz. İşin açıkçası öyle. Neden abi? Tatminkar değilsiniz, iş, parayı beğenmiyorsunuz, işi beğenmiyorsunuz, lokasyonunu beğenmiyorsunuz, şehri beğenmiyorsunuz ya da sizi arayan firmayı beğenmiyorsunuz. Şimdi insanlara belli bir dakikadan sonra anlatamıyorsunuz. İnsanlar zannediyor ki ya bu adam herhalde ya işini doğru yapamıyor, ya doğru kriterleri sağlayamıyor ya da çalışmakta gözü yok. Yani başka şeyler peşindeymiş gibi algılanıyor. Hiç yoktan bu yüz yüze bir görüşüp yapabilir mi, yapamaz mı? Hani şu ana kadar mesela yaptığım görüşmelerde bana bir arıtma tesisinde şöyle şöyle problemle karşılaştım, ne yaparsın diyen olmadı. Bir tane diyen olmadı ama sizin e, taşınabileceğiniz, sizin medeni haliniz, hayat tarzınız, hani o elektriği alıyorsunuz zaten. Bilgi birikimimi, tecrübemi, sosyalliğimi, takım çalışmasını hani verebileceğimi düşünüyorum ama karşı tarafta zaten öyle bir ışık yok. Yani rakamı duyunca zaten o ışık komple sönüyor. Sonra iyi günler, biz sizi ararız diye bir klişeyle ayrılıyorsunuz, gidiyorsunuz yani.